Kripto para borsası Binance, Amerika Birleşik Devletleri Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC tarafından açılan dava hakkında bir açıklama yayımladı. Binance, açılan davanın kendilerini hayal kırıklığına uğrattığını belirterek, regülatörlerle işbirliği içinde olduklarını iddia etti. "Çabalarımıza rağmen, SEC, bugün açtığı dava ile süreci terk etti. Bunun yerine tek taraflı olarak dava açmayı seçti. Bu seçim bizi üzdü." Borsa, SEC'in iddialarını ciddiye aldıklarını ancak bu konunun bir yaptırıma sebep olmaması gerektiğini ifade etti. Ayrıca regülatörün kendileriyle iletişim kurmayı reddettiğini dile getirdi. Sorunların artacağına dikkat çeken Binance, tokenları tek taraflı bir şekilde menkul kıymet olarak nitelendirmenin mevcut sorunları daha da kötüleştireceğini vurguladı. "Bugünkü eylem, benzer davalarla birlikte, regülatörün teknolojiye ihtiyaç duyduğu düşünceli ve nüanslı yaklaşım yerine sert yaptırımlar getirme isteğinin bir başka örneğidir. Belirli tokenları ve hizmetleri menkul kıymet olarak nitelendirmek, mevcut sorunların artmasına neden olacaktır." Binance, SEC'in hamlelerinin Amerika Birleşik Devletleri'nin finans ve inovasyon açısından küresel bir merkez olma rolünü de zedelediğini savundu. Belki de en şaşırtıcı olan, SEC'in eylemlerinin Amerika'nın finansal inovasyon ve liderlik için küresel bir merkez olma rolünü zedeleme potansiyelidir. Dijital varlıklara ilişkin yasalar dünya genelinde henüz yeterince gelişmemiştir ve yaptırımlarla düzenleme ileriye dönük olarak en iyi yol değildir. Etkili bir düzenleyici çerçeve, işbirliği, şeffaflık ve düşünceli bir politika gerektirir. Bu, SEC'in terk ettiği bir yaklaşımdır. Binance açıklamasının devamında, kullanıcıların fonlarının tehlikede olduğu iddialarını yalanladı. Binance US platformundaki kullanıcı varlıklarının risk altında olduğuna dair tüm iddialar tamamen yanlıştır. Binance ve Binance US dahil olmak üzere tüm platformlardaki kullanıcı fonları güvendedir. Borsa, yaşanan bu gelişmelerden yola çıkarak SEC'in asıl amacının yatırımcıları korumak olmadığını belirtti. Binance son olarak, daha önceki açıklamalarına atıfta bulunarak regülatörlerle işbirliğine devam edeceklerini vurguladı. Binance, kullanıcıların güvenliği ve güveni konusunda kararlı olduklarını belirtti ve platformlarında sağladıkları güvenlik önlemlerinin devam edeceğini söyledi. "Kullanıcılarımızın varlıklarını korumak bizim önceliğimizdir. Platformlarımızdaki güvenlik önlemlerimiz etkin bir şekilde devam edecek ve kullanıcılarımızın fonları güvende olacaktır." Ayrıca Binance'in global bir şirket olduğunu ve dünya genelindeki regülatörlerle işbirliği yapmaya devam edeceklerini belirtti. Binance, bir küresel şirket olarak tüm dünya genelindeki regülatörlerle işbirliği yapmayı sürdürecek ve yerel mevzuatlara tam uyum sağlamaya devam edecektir.
Kripto para endüstrisinin sürdürülebilir büyümesi için regülasyonlarla uyumlu bir çerçevenin önemli olduğuna inanıyoruz. Binance SEC'in açtığı davaya hayal kırıklığıyla yanıt verirken, regülatörlerle işbirliği yapmaya devam edeceklerini ve kullanıcıların varlıklarının güvende olduğunu vurguladı. Ayrıca tek taraflı yaptırımların sorunları artırabileceğini ve düşünceli bir düzenleyici yaklaşımın önemli olduğunu ifade etti.
Önemli son dakika haberlerinden haberdar olabilmeniz için kanalımıza ücretsiz abone olmayı, beğeni ve yorumlarınız ile motivasyon kaynağı olabilirsiniz.